Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'nda Türkiye'de görev alan Kazakistan Arama Kurtarma Ekibi ödüllendiriliyor. Şu dakikalarda ödül töreninin yapıldığı Astana'ya gidelim. O salonda Güzel Zaytova bizi bekliyor. İzlenimlerini aktaracak Kazakistan'dan, Astana'dan sevgili seyirciler.
Жүніс Айдана Боранбайқызы.
Evet Coşkun Özen, şu anda Kazakistan Acil Durumlar Bakanlığı'ndayız. Şu anda da arkamızda görmüş olduğunuz gibi Türkiye'de depremden sonra arama kurtarma çalışmalarına katılan Kazakistanlı ekibi ödül töreni yapılmakta.
Басқарма басқарушысы Ажарова Аяулы Рамазанқызы.
Kazakistan Acil Durumlar Bakanı kendisi arama kurtarma ekibi mensuplarına kendi elleriyle devlet ödüllerini teslim ediyor. Bu arada şunu da ifade edelim, Türkiye'deki depremden sonra Türkiye'ye arama kurtarma ekibi gönderen ülkelerden biri oldu Kazakistan. İlk ülkelerden biri oldu Kazakistan.
Бас маман Хасенов Канат Бақытжанұлы.
Depremin ikinci gününde Kazakistan'dan Türkiye'ye 101 kişilik arama kurtarma ekibi sevk edildi ve 12 gün boyunca Türkiye'de çalışmalarını sürdürdüler. Depremden etkilenen Gaziantep, Nurdağ ve Hatay'da arama kurtarma çalışmalarına katıldılar ve çalışmalar sonucu 7 kişiyi sağ kurtardılar, 88 kişiyi, 10'u çocuk enkaz altından, 88 kişinin cansız bedeni enkaz altından çıkartıldı.
Бас маман Әшімтаев Бауыржан Нұрланұлы. Бөлімше басшысы дәрігер Бекісбаева Динара Әшімқызы.
Dediğim gibi 7 kişi de sağ kurtarıldı. Arama kurtarma ekibi, Kazakistan Arama Kurtarma Ekibi Türkiye'deyken çalışmalarını sürdürürken Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ülkeye döndükten sonra söz konusu ekip mensuplarının, ekibin ödüllendirileceğini ifade etmişti, açıklamıştı ve konuya ilişkin kararnameyi de imzalamıştı ve şu dakikalarda arama kurtarma ekibi ödüllendiriliyor.
Баспасөз хатшысы Ғабдуллин Алмас Кенжеболатұлы марапатталсын.
Diğer taraftan ise Kazakistan'dan Türkiye'ye yardım gönderilmeye de devam ediyor. Toplanan bağış miktarı 15 milyon doları aştı.
Барлық оқылды.
Söz konusu bağış AFAD'ın resmi hesabına aktarılmakta. Tokayev'in talimatıyla 1 milyon dolar maddi destek sağlandı. Ayrıca Kazakistan hükümeti 55 ton insani yardım gönderdi. Öte yandan ülkede biliyorsunuz depremin ilk gününden yardım kampanyaları başlatıldı ve söz konusu yardım kampanyaları kapsamında 263 ton aynı yardım Türkiye'ye gönderildi. Ayrıca 500 çadır da gönderildi Türkiye'ye. Bunların 120'si Kazak geleneksel çadırlardan oluştu diyelim. Kazakistan gündeminde öne çıkan bir diğer başlığı da aktarmak istiyorum. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ile gayri resmi bir görüşme gerçekleştirdi. Söz konusu Görüşme Kazakistan'ın Çimkent şehrinde gerçekleşti. Devlet başkanları iki ülke arasındaki ilişkilerinin mevcut durumunu değerlendirdiler. Taraflar ayrıca Tokayev'in geçen yıl Aralık ayında Taşkent'te yaptığı resmi ziyaretin ardından varılan anlaşmaların uygulamasındaki gelişmeleri görüştüler. Tabii iki ülke arasındaki ticari, ekonomik ilişkilerinin büyümesi de ele alınan konulardan biriydi. Özellikle sanayi, enerji, tarım, ulaşım ve lojistik alanlarında karşılıklı ticareti arttırma gibi konularda ele alındı. Ayrıca Tokayev ve Mirziyoyev bölgesel ve küresel gündemdeki güncel konulara ilişkin de görüş alışverişinde bulundular diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Güzel Zaytova. İşte Kazakistan Devleti Türkiye'de arama kurtarma faaliyetlerine katılan Kazakistanlı personeli ödüllendiriyor sevgili seyirciler. O töreni de canlı yayında ekranlarınıza getirdik. Biz de çok teşekkür ediyoruz Kazak kardeşlerimize, Kazakistanlı dostlarımıza.